İzin veren ebeveynin yap dediğini yapıyor. İzin vermeyen ebeveynin yap dediğinden de uzak duruyor. Ne yapıyor çocuklar? Keyifli tarafı tercih ediyor. Tabii ki. Herkese merhaba. Yeni bir köşeyle devam edelim. Sizden gelen soruları yanıtlıyorum bu kez. İnişli çıkışlı ebeveynliklerden bahseder misiniz? Çocuklara etkisi nedir diye sormuşsunuz. Evet, inişli çıkışlı ebeveynlik derken benim kafamda canlanan şu. Tutarsız, yani kararlarında tutarsız davranan ebeveynler ve tepkilerinde tutarsız davranan ebeveynler olarak düşünüyorum bunu. Şimdi bu açıdan bir bakalım çocuklarda nasıl bir hissiyat ya da çocuklarda nasıl bir etki uyandırdığımızı. Tutarsız, kararlarında tutarsız derken işte bir gün evet dediği şeye yarın hayır demek olarak düşünelim. Ya da bir gün izin vermediği, kural olarak nitelendirdiği şeyi ertesi gün kendinin bozması, ebeveynin bazen yorgunluk sebebiyle, bazen hastalık sebebiyle, bazen kontrol etmekte zorlandığı için çatışmamak adına o kuralı ortadan kaldıran ebeveyn olarak düşünüyorum ben bu tutarsız kararları. Hemen size bir örnek anlatayım, bir örnek vereyim. Şimdi düşünelim, gelin hep birlikte düşünelim istiyorum çünkü. İş yerine gittiniz bu sabah, patronunuz ya da amiriniz size şöyle bir şey söyledi. Bugünden itibaren öğlen yemeği molamızı 2 saate çıkardım. Ne hissedersiniz? Düşünsenize 1 saatten 2 saate çıkmış molanız. İlk başta çok mutlu olursunuz değil mi? Yani evet, 1 saat fazladan vaktiniz var. O 1 saat için hemen planlar yapmaya başlarsınız. İşte atıyorum arkadaşımla bir kahve mi içsem, şurada küçük bir yapmam gereken iş vardı ona mı gidip gelsem ya da birazcık kestirme mi yapsam, dinlensem. Yani herkes mutlaka bu planları kurar. Çok keyifli bir şey olur çünkü. Yani fazladan gelen bir saat dinlenme saati. Siz ve ertesi gün, yani diğer günler içinde öğlen arası için küçük küçük planlar yapmaya başlarsınız değil mi? Fakat ertesi gün geldiniz ve patronunuz, amiriniz yüzünden düşen bin parça, çok mutsuz, çok gergin, yorgun da görünüyor ve geldi size bir anda dedi ki dünkü şeyimi kaldırıyorum, önerimi kaldırıyorum. Bundan sonra yine öğle yemeği molanız 2 saat değil 1 saate düşürdüm. Böyle. Neyi hissedersiniz? Hemen sorgulamaya başlarsınız değil mi? Yani ne oldu ki? Yani niye böyle yaptı şimdi? Dün verdi, bugün kaldırdı. Yani o zaman niye dün verdi? Kafanız karışır değil mi? Sorgularsınız.
Kızarsınız, hatta kızgın hissedersiniz, öfkelenirsiniz, üzülürsünüz. Yani hani kendinizi de sorgularsınız bir yandan. Biz mi bir şey yaptık? Bizim yaptığımız bir şeyden dolayı mı şimdi bize kızdı da böyle davranıyor? Ve bu hakkımızı elimizden alıyor diye, değil mi? Yani bunların hepsi doğal duygular. Evet. Evet, çocuklarımız da böyle hissediyor. İşte biz tutarsız davrandığımızda, bugün izin verdiğimiz bir şeyi yarın kaldırdığımızda ya da bugün izin vermediğimiz bir şey, bir kuralı, yani koyduğumuz bir kuralı ertesi gün uygulamadığımızda çocukların da kafası karışmaya başlıyor. Ve bugün işte belki çok yorgundum, arkasında duramadım. Fazladan tabletle vakit geçirmesine izin verdim. Ertesi gün dedim ki yeter, sürem bitti, alıyorum. Çocuğumuz ne hisseder? Ne hissediyordur sizce? Evet, aynı duyguları. Kızgın, öfkeli, mutsuz, üzgün ve sorgulayan bir tarafta hissediyor. Kafası karışmış hissediyor ve bir taraftan da benim mi bir suçum var diye kendine de yönlendiriyor. Evet, şimdi bu çocuğumuz ne yapar sizce? Biz ona bir şey söylediğimizde, bunu böyle yapman gerekiyor da bu artık bir kural dediğimizde çocuğumuz ne yapacak? Muhtemelen o kuralı zorlayacak. Biz emin miyiz ilk başta? Yani biz bu kuralı uygulayacak mıyız, uygulamayacak mıyız? Bundan emin olamadığı için bu kuralı mutlaka zorlamaya başlar. Ne zaman ki biz tutarlı davranırız, kararlarımızda tutarlı davranırız, o zaman çocuğumuzun kafası netleşir. Ha, benim annem babam buna izin vermiyor. Dolayısıyla ben artık bunu teklif dahi etmeyeyim. Ya da bu bizim kuralımız zaten. Yani bizim aile kuralımız saat 7'de yemek yemek. O zaman ben bunu esnetmeye çalışmayayım. Çünkü zaten esnetmeye çalışsam da bu sefer sonuçları vardır belki. Mutlaka sonuçları da olsun istiyoruz biz. O zaman ben yemeğe geç kaldığım için ya az yiyorum ya da yemek yiyemeden sofradan kalkıyorum. O zaman ben ailemin bu kuralını, koyduğu kuralı uymak zorundayım. Uymam gerekiyor. Bu da bir sorumluluk. Böyle böyle gelişiyor aslında çocuğumuzun o sorumluluk bilinci. Ve daha net olduğu için sizin yapacaklarınızdan ya da karşılaşacağı sonuçlarından emin olduğu için ona uygun davranmaya başlıyor. Ama burada tekrar söylüyorum, kritik nokta işte bizim söylediğimizin ardında durabilmemiz. Yani bir gün başka bir gün başka davranmamamız ve çocuktaki etkileri dediğim gibi çocuğun kafası karışık olduğu için ne yapacağını bilemez ve çocuk zorlar. Çocuk her zaman sınırlarını zorlar. Çocuk her zaman kuralları zorlar.
Keza sadece kendi içimizdeki tutarlılık değil, ebeveynler arasındaki tutarlılık da çok önemli. Yani anne ile babanın kararları da çok tutarlı olmalı. Şimdi biri evet derken, biri hayır derken çocuk ne yapacağını bilemez. Gelin aynı örnek üzerinden düşünelim. Diyelim ki iş yerinde iki amiriniz var, iki başkanınız, iki patronunuz, iki müdürünüz var diyelim ki. Biri geliyor diyor ki size öğle yemekleri molası 2 saate çıkardım. 10 dakika sonra diğeri geliyor ki ne alakası var? Öğle yemeği molanız 1 saat. Ben izin vermiyorum diyor. Ne yapacaksınız? 2 saati mi kullanacaksınız, 1 saati mi kullanacaksınız? Ne yapacaksınız? Kafanız karıştı değil mi? Eğer iş yerinin bir yaptırımı varsa işte hayır 1 saat, 1 saatten fazla kalırsanız öğle yemeği molasında akşam mesaiye kalırsınız diyen müdürü mü dinleyeceksiniz? Yoksa ben izin verdim 2 saat giden diyen müdürü mü dinleyeceksiniz? Hangisi? Değil mi? Evet, çocuklarımızın da kafası karışıyor işte böyle. Ebeveynler biri evet biri hayır dediğinde hangisini dinleyecek? Unutmayın, çocukların kontrol mekanizması henüz yeterince gelişmediği için, bir yetişkin gibi sonuçları hesap etmekte zorlandıkları için de ne yapıyor çocuklar? Keyifli tarafı tercih ediyor. Tabii ki izin veren ebeveynin yap dediğini yapıyor. İzin vermeyen ebeveynin yap dediğinden de uzak duruyor. Hani bunu unutmayalım. Sonra da çocuğumuz işine geleni yapıyor değil. O bir çocuk tabii ki keyifli olanı tercih edecek. Ama bizim tutarlı olmamız gerekiyor. Ebeveynler arasındaki tutarlılık da bu yüzden çok önemli. Yoksa çocuğun yine kafası karışıyor. İzin vermeyen ebeveyne bu sefer ciddi anlamda öfke duyuyor. Ve onunla ilişkileri bozulmaya başlıyor. Bunun önüne geçebilmek için hem kendi içimizde tutarlı olmalıyız hem de ebeveynler arasında tutarlı olmalıyız. O zaman çocuklarımız hem sorumluluklarını daha kolay almaya başlayacaklar hem de bizim önerilerimizi, bizim yönlendirmelerimizi daha iyi dinlemeye başlayacaklardır. Görüşmek üzere.